Efendim şimdi Türk dünyasına uzanacağız. Kazakistan'a, Azerbaycan'a, ardından Özbekistan'a gideceğiz. Hem bu ülkelerin gündemlerini alacağız hem yaşanan gelişmeleri dinleyeceğiz. Muhabir arkadaşlarımızdan ilk durağımız Kazakistan olacak. Hemen gündem maddelerini ben hızlıca sıralamak istiyorum. Kazakistan'ın yeni Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi atandı. Öte yandan Kazakistan hükümeti makroekonomik istikrarın sağlanması amacıyla bir dizi karar aldı. İşte Kazakistan'ın bir iki gündemi bu şekilde, ancak çok daha fazlası için hemen Janar Salıbay'a sözü bırakalım.
Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bugün bir kararı imzalandı ve Tokayev'in kararıyla Kazakistan Cumhuriyeti'nin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyükelçisi olarak Magjan İlyasov atandı. İlyasov bugüne kadar Kazakistan'ın Birleşik Krallık Büyükelçisi, İrlanda ve İzlanda Büyükelçisi olarak görev yapmıştı. yirmi altı Eylül tarihinde de Tokayev'in kararıyla Yerjan Aşıkbayev Kazakistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyükelçi görevinden alınmıştı. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev geçtiğimiz haftada hükümete ülkedeki artan enflasyon nedeniyle makroekonomik yeni bir eylem planı hazırlama talimatını vermişti ve bu kapsamda Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov başkanlığındaki hükümet eylem planı hazırladı ve yürürlüğe girdi alındığı kararlar ve bu kararlar kapsamında Kazakistan'da benzin ve dizel yakıt fiyatlarına yönelik fiyat artışı durduruldu ve belli bir süreye kadar fiyatın artışının da artışında durdur artışının durdurulduğu açıklandı. Aynı zamanda moratorium kapsamında enflasyon seviyeleri istikrara kavuşana kadar geçerli olduğu açıklandı. Öte yandan ülkede Enerji Bakanlığı tarafından da bir açıklama yapıldı. iki bin yirmi beş yılının sonundan iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğine kadar ülkede elektrik, su, doğalgaz tarifelerine yapılacak zamların da askıya alındığı belirtildi. Altyapı bakım onarım çalışmalarının ülke genelinde devam edeceği de açıklandı ve açıkla, yapılan açıklamalar kapsamında sosyal öneme sahip olan gıda ürünlerinin fiyatının artması nedeniyle ve bunları önlemek amacıyla yeri tarım üreticilerine sağlanacak olan finansman miktarının da arttığı belirtildi. Bu sayede üretim maliyetlerini azaltarak bazı temel gıda ürünlerinin fiyatlarının da düşmesi bekleniyor ülkede. Aynı zamanda yeni vergi reformlarının orta ve küçük ölçekli Ölçekli işletmeler olan etkisini azaltmak amacıyla söz konusu işletmelere vergi denetimleri kaldırılacak ve herhangi bir mali incelemeler yapılmayacak. Konut kredilerine yaşanan daralma nedeniyle de ülke genelinde sağlanan finansman iki katına çıkartıldı ve beş yüz milyar tenge, yaklaşık dokuz yüz otuz yedi milyon dolar hacmine arttırıldı. Öte yandan biliyorsunuz Kazakistan yapay zekanın kullanımı ve yaygınlaşması konusunda aktif şekilde çalışmalar yapıyor ve bu konuda da Cumhurbaşkanı ülkede Yapay Zeka Üniversitesi'nin kurulması konusunda talimat vermişti. Kazakistan Başbakanlığı'nda da bir dijital merkez oluşturuldu ve dijital merkez ülkedeki yapay zekanın kullanımı konusunda da çalışmalarını yapıyor. İlk önce Kazakistan Senatosu yapay zekanın kullanılması konusunda bir yasa tasarısını hazırladı ve yasa tasarısı şu anda da Senato'da değerlendirmede bulunuyor. Bu kapsamda dijital merkez tarafından yapılan çalışmalar kapsamında beş yıl içerisinde Kazakistan'da yaklaşık bir milyon vatandaşa yapay zeka temelleri konusunda da eğitimin verileceği açıklandı ve geçtiğimiz ayda da Kazakistan'da Alem Ay ilk yapay zeka merkezi e, faaliyete geçmişti. Daha önce de Kazakistan Orta Asya ülkelerinde ilk olarak süper bilgisayarı satın almıştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan'ın iki ülke ilişkilerinden ekonomisine ve teknolojik alandaki çalışmalarına kadar birçok bugünün gündem başlığını Janar Salıbay bizlerle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz.